Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Ramazan başladı ve Müslümanlar oruç tutmaya başladı. Müslüman Blackpink fanları ise Blackpink'in şarkısını Ramazan'a uygun bir şekilde sözlerini değiştirip şarkıyı söylediler. Ve bu şu anda Müslümanlar tarafından gündem oldu ve çok beğenildi. O videoyu izleyelim. Annenize, babanıza veya babaannenize göstererek K-pop gruplarının iyi olduklarını kanıtlamak için güzel bir video. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.